Hanımlar, Goldmaster Seda serisi ekmek kızartma makinelerimle size kahvaltıya geliyorum. Hazır olun. Ürünlerimi tanıtıyorum. Bakalım kim almış, kim almamış kontrol edeceğim. Ona göre. Ben bayılıyorum. Yemek yerken eğer ekmek yiyeceksem ekmek kıtır kıtır kızarmış olacak. Siz de öylesinizdir mutlaka. Günün her öğününü kızarmış ekmekle geçirebilirim. Kızarmış olacak. Ama en güzeli kahvaltı tabii. Çocuklar okula gitmeden Goldmaster ekmek kızartma makinesiyle hazırlayın mis gibi kahvaltıları. 1600 watt gücüyle hızlıca istenilen pişirme hızına ulaşıyor. Geç kalma derdiniz olmuyor. Bu ekmek kızartma makinelerine benzemiyor bacım, başkalarına benzemiyor yani. Benimki özel. Ne öyle? Hepsi küçücük. Sadece tost ekmeğini kızartabiliyorsunuz. Değil mi? İki ayrı geniş ekmek haznesi yapayım dedim. Bak yaptım. Trabzon ekmeği de koy. Ekmeği de fırın ekmeği de hepsini de koy. Hepsini kızarsın içinde. Artık bu ekmek kızartma makinesi sayesinde sofradan ekmekler hiç eksik olmayacak. Ben ekmeğimi az kızarmış seviyorum. Bunu da duyuyorum hep. O zaman bunu da düşündüm. 7 kademeli sıcaklık ayar düğmesi var. Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? İstediğin gibi ayarlıyorsun. Benim en sevdiğim özelliği ise buz çözebilmesi. Yani ekmekler ziyan olmasın diye buzdolabına koymuyor muyuz? Koyuyoruz. Sabah birden çıkarınca ne oluyor? Buz gibi oluyor. Açılmasını bekle, ısınsın derken Allah zaman geçiyor. Oysa Goldmaster ekmek kızartma makinesinin buz çözme ve tekrar ısıtma özelliği sayesinde böyle bir derdimiz kalmadı maşallah. Koyun ekmeklerinizi, çözsün buzunu misler gibi ve tabii ki bayılacağınız bir özelliği daha var. Kolay temizlenebilen, ayrılabilir kırıntı tepsisi temizlikte de bize yardımcı oluyor. Şık dizaynı gördüğünüz gibi muhteşem. Olacak tabii, ben tasarladım. Kaliteli kaliteli hem de uygun. Fiyatlar çok uygun. Daha ne yapayım sizin için? Saçımı süpürge ediyorum diyorum ya. Çıkın çıkın gidin alın. Şaşırdınız değil mi? Şaşırtmak için karşınızdayım. Şaşırın. Şaşırtır. Goldmaster şaşırtır. Şaşırtır Goldmaster.